Karton. Bu karton yanar ama aşk da yakar. Bu kola asitli ama yağmur da doğal bir asit. Sonra bu ısıtır. Evet, bu ısıtır.
Bir şey diyeceğim. Siz YouTuber'sınız değil mi?
Hayır, ben YouTube. YouTube ne demek? Nasıl özlemiş kalbim böyle aklı.
Hayır, biliyorum.
Nasıl unutmuş kalp.
Evet, görmüştüm.
Mesela insanlar neden doğada? Neden varız? Neden varlığımız sabit bir yerde değil de yokluğumuzun hissettirdiği acı makul bir ızdırap? Soyumuz devam edecekse neden birisiyle birleşmemiz gerekiyor? Hiç düşündünüz mü?
Yok.
Ben tek bir nesne olmak istemiyorum artık. Ben insan gibi, insanlıktan ötürü, insanlık insan. Ben 3 kere hayatta öldüm. Bir uyurken, bir banyoda, bir de dışarıda öldüm. Hepsinin de nedeni aynıydı. Neydi biliyor musun?
Neydi?
Ayrılık. O zaman hep birlikte bir şarkı söyleyelim. Bir isminiz nedir? Akrostiş yapacağım. Söyleyin mi isminizi?
Şevval.
Şevval. Şen şakraktı gülüşün. Ebedi bir aşkın içinde. Varlığın tane tane yağdı göğsüme ve bir kadeh kaldırdık birbirimiz için. Ah bu İstanbul bize neler çektirdi. Lal oldum seni gördüğüm şinitseline baktığım anda. Nasıl?
Neydi?
Şimdi Selim.
Şinitsel değil mi o?
Yok, çıtır peynir.
Tamam. Ben bunu bir de şeyce okuyorum. Hırvatça.
Hırvatçayı nereden biliyorsunuz?
Benim annem Hırvatça biliyor. Oradan biliyor.
Çok merak ettim ama Hırvatça bir şeyler söyleyin.
Tamam. Şey söyleyeyim mi? Yaşınızı sorayım ben size. Yaşınız kaç diyeyim? İlham gelsin biraz daha böyle Hırvatçayı. Vadrabo Gerebostri.
Hırvatça.
Hırvatça? Aynen doğru. Biliyor Hırvatça. Annem gibi.
Ben Yugoslav göçmeniyim de.
Bolu'ya gittiniz mi?
Hayır. Ne alaka?
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun ikram ettiğiniz için de ben oruçluyum.
Yiyebilirsiniz.
Yok yok ben yiyeyim mi?
Evet, alın.
Ondan yerim ben yersem.
Bitirdim ben de.
Yo duruyor orada.
Yok, doydum.
Hayır burada var.
Doydum, ben doydum, yiyemiyorum.
Ha bitirdim dediniz de var ya o yüzden dedim.
Yiyebilirsiniz.
Hı hı.
Ne?
Yiyebilirsiniz.
Hayır yok sağ olun ya ben istemiyorum. Tarzım nasıl?
Ben Kurtlar Vadisi 33. bölümde oynuyorum. Polat bir operasyon yapıyor. Ben de oradan geçiyorum sadece. Yürüyorum yani. Ekranı doldurdum, kadrajı doldurdum.
Figüran yani.
Yo, figüran, başrol gibi. Geçiyorum orada. Başrol gibi.
Başrol.
Niye gülüyorsunuz?
Başrolün tanımı olmuyor da o yüzden.
Hayır, oradan yürüyorum ben. Ben gözüküyorum.
Figüran oluyorsunuz işte.
Hayır.
Şeyi dolduruyorsunuz.
Tam da yoldan birini çekmiyorlar sonuçta. Ben oradan geçiyorum. İsminiz neydi?
Melis.
Melih diyeceğini sandım ha. Bir anda korktum. Espri yap denedim, şey yapamadım. Düşündüm dünyanın renklerini. Birçok renk vardı. Kafam karıştı. Sonra nefes aldım hayattan bir yudum daha. Sonra iki insan gördüm sohbet eden. Birbirlerine bakışlarını izledim. Gülümsüyorlardı birbirlerine. Elinde saat, saçında toka. Saçını toplamıştı bir diğeri. Arkadaşlığı gerçekten muhteşemdi herhalde. Tellerin ardında bir el uzanmıştı göğe. Çok uzak değildi aslında ama bir engel vardı sanki. Hayatta her şey bu kadar kolayken, bu kadar yanımdayken, bu kadar yakınken, bir nefes kadar yakınken neden bu kadar zordu? Ben de ders çalışırım, çalışmamı istersen. Sorunları çözebiliyorum, soruları çözebiliyorum.
Susacak mısınız? İzlemiyorum.
Makul insandan var. Sensiz ben gitmem. Gitmezsen bitmem. Aklımdan bittin. Gidersen yitme. Görürsem sen beni bilmezsen nerede yaptığın şeyden dolayı mıdır aslında kaçmaktan dolayı? Aslında baktığın yalandan.
Şimdiki yaptığımız konular işte wake up early,
Yahşi sevmişem.
Wake up.
Sevebilirsen beni. Yunancası da var bunun. <laughs> Yunancası da çok iyi. Beğendiniz mi şiirimi? Hanımefendi. Hanımefendi. Vurulmuşam bir yana.
Dualar eder insan.
Şiirimi beğendiniz mi? Hangisini? Yunancayı mı, Azerice'yi mi? Niye? Ben bunun için çok uğraştım ama. So grab that spread the legs prefecant spread. Traffic spread on the was spread okay spread.
Waken pran veda bespan Kempa vestapa vore paret.
I didn't hear.
<laughs> Kamera şakası yapıyorduk.
Yahu.
<laughs> Şimdi Yunanca konuşmayı taklit ettim de.
Ya o kadar kötü konuştun ki.
<laughs>
Rezil. Dinlemiyorum, şöyle duruyorum falan, ne diyecek diye diyorum. Sonra dedim kayboldu falan mı falan böyle. Allah'ım yarabbim benim.
YouTube kanalımı söyleyeyim mi? Ver telefonunu yazayım ben.
Ah.
<laughs>
Allah Allah.
O zaman kızlar, kamera şakası yapıyorduk biz. Şevval, Melis. Çok memnun oldum. Kameramız şurada. Bir de şurada var. Bir de şurada var. Memnun oldum. İsminiz neydi?
Hilal.
Hilal, Emirhan ben de. Çok saçmaydı. Zaten <laughs> Kırmamak için söylemiyor.
Bayağı saçmaydı. Hani çok saçmaydı.
<laughs> Azerice öğrendim ben bunun için. Edebilmirəm. Şu an kamera şakası yapıyorduk. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Böldüm. Ne konuşuyordunuz? Cem Yılmaz duydum en son. <laughs> Ne yapmış Cem Yılmaz? <laughs> Cem Yılmaz'ın dedikodusunu yapıyorlar.
Teletabilerden bile saçma hayatım. Evde düz koşu yapıyorum. Cemil abilerle kafa dağıtmaya gittim. Sürekli fotoğraf istiyorsun. Yolda seninle konuşurken telefona bakıyorum. Ölüyordum. Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Dur Hakan abi. Yalnız kalmak sorun değil. Sana ruhumu yaslayamadıktan sonra. Ayrılmak çözüm değil. Kalbimi yok yere kırdıysan.
Keyfin bilir.
Arkadaş kalmak mantıklı değil. Rüzgarı fırtına ettikten sonra. Okumadan kitabı anlamak ne ki? Yanlışı ezberledikten sonra. Kaç günüm kaldı bilmiyorum kavuşmaya. Çiçek almıyorum diye sevmiyorum sanma. Kaç kitap eskittim. Alıştım mutlu sonlara. Öyleyse konum atayım, gidelim mutlu yarınlara.
Ben bir şey demiyorum. Nasıl diyorsan öyle yap.
Kaç müzik dinledim seni hatırlamak için. Üstümü örtüyorum ama ruhum sensiz üşüyor pamuğum. Kaç kat giyindim hasta olmamak için. Seninle alakası yok. Görüşlerini belirtirsin aşağıda yorumlar. Bir köpek aldım seni unutmak için. Bir yuva, bir huzur. Bir bilet aldım seni unutmak için. Okumadan, bakmadan. Demir attım limanlara seni silmek için. Son olarak uyudum, uyandım, her şey aynı.
Tamam.
Şehir artık Tolstoy'un çöküntüsüyle dolu. Ayrıca sanatsal. Mizahı çizgi filmlerde buldum, salça ekmek yiyerek. Afaki söylediklerin benim hala sana meylim. Müziğimizle belki başkaları aşık olur.
Pokemon'lardan bile garip hayatım. Evde ıhlamur kaynatıyorum. Artık kafa dağıtmaya gitmiyorum. Eve yapıştım. Yolda artık rahat yürüyorum. Telefona bakmadan dümdüz. Hakan abi bana telefonunu verdi çaresiz beklemem için. Yalnız hissetmek normal, paradoksların içinde karar verdim. Ayrılmak doğal, sığ iletişim varlığında.
Hı hı.
Arkadaş kalmak mantıklı, hiç görmeyecek şekilde. Ne var ki der her şeyden sonra, olması mümkün değildi zaten. Tarihin derinliğinde olmayacak adımız, fakat önemi yok. Marjinal olup sıradan yok olmak çok mantıklı. Bu kez mizahı evlilik programlarında buldum, gülmeden. Yine uyudum, uyandım, her şey aynı.
Tam sonra konuşuruz.
Bir kazak aldım ısınmak için, havalar buz kesti. Sesimin tınısı değişti, tanımazsın diye korkuyorum. Mental olarak aynıyım, oradan tanırsın gerçi, değil mi? Farklı zaman, farklı hayat, farklı insan, saçma dilek, saçma denklem.
Tamam, gerçekten bundan sonra karışmıyorum senin hayatına. Ne yapıyorsan yap. Zaten beni dinlediğin yok. Hep burnunun dikine gidiyorsun. Bundan sonra da git.
Yok bir şey. Bir şey yok işte ya. Yok bir şey. Boş ver. Senin sinirlerin çok bozuk. Sinir senin üstüne biniyor o zaman.